Düşündüğü karakterleri önce çizgi halinde çok güzel çiziyor. Yani sakalını, bıyığını, saçını, kostümünü o ayrıntısına kadar. Sonra iş anlatmaya gelince o çizmiş olduğu karikatürün içi yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Renklenmeye başlıyor. Çizgi roman oluyor. Çizgi roman olduktan sonra diyaloglar girmeye başlıyor. Diyaloglar o artık seslendirilmeye başladığından itibaren de çekilmeyi bekleyen bir sinema filmi haline geliyor.
Yapmışlar. Ama nasıl?
Cem'in sinema yaparken kullandığı argümanlara baktığımız zaman aslında çocukluğuna gidebiliriz. Yani küçük yaştan itibaren eli kalem tutmaya başladığı anlardan itibaren yazıp çizmek, bir karakter yaratmak, karakterin kostümünü tasarlamak, bulunduğu çevreyi tasarlamak, çok küçük yaştan itibaren yaptığı şeyler olduğu için sinema yaparken bunun bana göre çok faydasını görüyor ve bunu kullanıyor.
Bu kalınlığa zaten ulaşır. Öyle bir kalınlık değil. Şey istiyoruz yani, bir grafik.
Yani böyle şeyler çok seviyordu yani küçükken seviyordu. Yani sonradan bu hale gelmiş değil.
Evet, sinir bozucu bir herif yani.
Yüzüne makyajlar yapardı, şey yapardı. Biz annesi kaç sefer bayıldı. Burası böyle kanlara akıyordu hiç. Makyaj yapmış. Kırmızı dut sıkmış oraya hani kan damlar gibi. Ben beyaz eşyadan tezgahtar olarak çalışıyordum. Cem arada sırada geliyordu işte oraya. Ama evde devamlı bir şeyler çiziyordu, devamlı böyle. Cem'e ben o kadar kağıt alıyordum ki yaptığımı hep çiziyordu, resim yapıyordu, atıyordu, resim yapıyordu, atıyordu.
Valla ben okuma yazmayı hani öyle bir şey vardır. Ben 3 yaşından beri şarkı söylüyorum falan derler. Ben işte ütü priziyle mikrofon yapıyordum, söylüyordum. Ben de okuma yazmayı Gırgır'dan öğrendim. Gırgır zamanında Zihni Sinir, İrfan Sayar, efendime söyleyeyim, Bülent Arabacıoğlu'nun orta sayfaları, işte En Kahraman Rıdvan'ı falan hep bunları çizgilerini taklit ederek, her biri birbirinden çok farklı çizgilerdir, hoş. Bak işte bir de onun aynısının bıyıksızını çizdim. Yani versiyonlarını yapabilmek. Bak sağdan görünüşünü çizdim, soldan görünüşünü çizdim diye. Dolayısıyla böyle okul öncesi ben çizgiyle ilgili eğitimimi tamamladım ve şey diye düşünüyordum ben. Ben çok iyi bir karikatüristim zaten. Babam da sağ olsun benim çizdiğim şeyleri, karikatürleri falan iş yerine götürüyordu, asıyordu falan.
Bir gün artık o resimleri anlamaya başladık, yeni yeni anlamaya başladık. Lan dedik bu adam karikatür çiziyor artık.
Ve mağazaya şeye geldi, Çağ geldi. Ona gösterdik biz.
Ve Cem beni şaşırttı. Çünkü 4 espri gördüm ve ulan ne oluyoruz falan dedim ya. 4 oha yani. 4 esprinin 4'ü dergide çizilebilir kalitede espri. Şimdi espri çok önemli bir şey. Çünkü işin dibi o. Yani çizgi geliştirilebilir ama espri geliştirilemez. Ya espri vardır ya da yoktur. Yani şöyle bir şey, karikatür. Karikatür aslında çok zor bir sanat. Yani resim bileceksin. Soyutlama yapacaksın, karikatürize edeceksin, bozacaksın yani. Deforme edeceksin. Komikleştireceksin. Komik bileceksin. Komiğin ne olduğunu bileceksin. Sahne, görüntü, casting birazcık bunlar hepsi olacak sende. Yani çünkü karakter yaratacaksın. Biz ki Leman dönemi karakter yaratma dönemiydi. Çizgilere sembolizmi kırmıştık. Karakterler üzerinden aktarıyorduk esprileri. Cem de tam böyle karakter yaratma için çok hevesli ve donanımlı ve heyecanlı. Manifaturacı, esnaf, şu, bu falan filan, yani toplumun her kesimi ile ilgili fikir jimnastiği yapılan bir ortam bir dergide.
Karikatür yapmak en iyi iletişim aracı o benim kullanabildiğim. O yüzden çizmeye devam ediyorum. Cem sahnede bunu çok daha iyi yapabildiğini fark etti. Sahnede yapmaya devam etti ama her karşılaştığımızda, görüştüğümüzde hep böyle içinde ukde tabii, böyle hep çizmek istiyor, onu soruyor, bu ne ediyor, bu nasıl oluyor bilmem ne, yani yeni teknikler onlar bunlar falan filan. Bir şekilde o çizme duygusu var, çiziyor da hala ayrı ama tabii profesyonel olarak düzenli çizmek başka bir durum. Ama hala da şu şey var, o çizgiyle anlatmayı bırakmış değil. Bir proje anlatırken de, fikir anlatırken de, film anlatırken de, bir şeye birisine bir şey anlatırken de tabii hepimiz gibi böyle çizerek anlatmak. Çünkü en iyi bildiğin anlatma şekli o, en kolay bildiğin anlatma şekli o. Bir de görsel anlatım her zaman karşı tarafa çok kolay ulaşabildiğin bir şey. Yani istediğin kadar böyle ya bu adam şöyle bir adam, şöyle bıyığı var, şöyle gözleri var falan diye anlatmaya çalış. 2 dakikada çizersin yeteneğin varsa. 2 dakikada çiziyorsun. Diyorsun ki bu adam bu. Ha tamam diyor, geçiyor gidiyor. Olay bu kadar basit işte zaten.
Yani bu kapalılıkta falan hani.
Tamam abi, tamam.
Yani anlatabiliyor muyum? Skalasında olan bir şey bu. Filmde yapmadı.
Öyle kedi şey yapıyor sürekli.
Ve finalde şöyle, biliyor musunuz aslında ben çok iyi bir insanım. <laughs> Niye filmin başından beri o zaman böyle böyle yapıyorsun? Yani abi ben
Çizmiş olduğu eskizler vardı.
Pervin karakteri için, Pertev karakteri için aslında referans olarak zaten tasarımı kendisi yapmış. Biz komedyen tarafının yanında müthiş bir tasarımcılığı var aslında. Hani yarattığı ve senaryoda yazdığı tiplerin hepsinin kafasında tipolojisini oluşturmuş. Hangi kumaşın olacağını, hangi aksesuarı kullanacağımızı falan böyle hepsini bilerek zaten yazmış.
Yaptığı bütün filmlerde bütün karakterler, kendisinin oynadığı karakterlerde, diğer karakterler de aslında çizgi karakterler gibi. Şimdi çizerlikten gelen sinemacılarda aslında bu eğilim çok normal. Dramatik yapının yanı sıra bir başka ona paralel giden bir görsel dünya da var. Dolayısıyla o bana çok çekici geliyor haliyle. Onu da zaten öyle bir rahli tedrisattan geçen birisi ancak yapabilir.
Ben o kadar güzel çizmeyi öğrenemeden zaten gitti. Ama mesele şu. Benim mesela diğer işlerime ne getirdi? Ben adamları giydirirken, adamları konuştururken şablona değil de neyi amaçlıyorsam, neyi göstermek istiyorsam onunla ilgili bir titizliğe ihtimam göstermem gerektiğini öğretti bana. Şöyle bir adam vardır. Nasıl bir adam vardır ya? Niye biliyor musun bunu sorma şeyim var benim. Ya 30 sene önce şöyle bir adam vardır demeyip, böylece geçmeyip onun ayağına espadril giydiren ustaların yanında yetiştiğin için şöyle bir adam vardır karşıdan geliyordur. Yok öyle. Öyle hani öyle yok öyle. Çok şey bilmen lazım malınla ilgili.
Benim adım Arif. Bizde her şey olur, uzay konusunda yanlış olmaz. Ben yengeme en güzel yerden vereceğim abi.
İkinci nesil 16. segment geliştirilebilir. Ben artık robot olmak istemiyorum. İnsan olmaya geldim Arif.
Vallahi mı?
Oh be! Sizler gibi sevmek, sevilmek istiyorum Arif.
Affedersiniz, palyaço musunuz efendim?
Palyaço efendim, evet böyleydi normalde.
Siz uzaydan mı geldiniz? Buradayım.
Arif ben aşık oldum.
Bana nostalji bastı moruk, ben kaçıyorum.
Ne ulan o?
Ya beş parmağın beşi bir mi? Gidip adama robotum diye söyledin değil mi?
Ben bir şey demedim, kendi anladı.
Yüzlerce, binlerce üretelim senden. Çoğaltalım seni.
Perte. Herkesin sevgilisi bir robot.
Robot muymuş efendim?
Adam mı var içinde?
Ne bu üstündeki?
Yakışmış mı?
Saçmalama. Kim bu adamlar?
Esnafmışsın.
Kaç para istiyorsun?
Kaç var orada, yüzlük mü onlar? Küstah! Siktir et, iki tane var zaten. Besim Toker robotu kullanarak geleceği bozacak.
Ya siktir artık ya.
Onu durdurmamız lazım.
Kuzu kuzu verecek değil ya robotu bize.
Kuzu kuzu mu?
Hazır mısınız?
Erşan Kuneri mi?
Orada.
Arzın merkezine de gitseniz sizi bulacağım efendim. Getirin robotumu!
Kıymeti bilinecek bir sürü şey var. Ve belki de insan ömrü vefa etmediği için o insanlar yaşamıyor. Sadri Alışık şimdi yaşamıyor Sadri Alışık. Ayhan Işık yaşamıyor. Ama bu gerçekten yaşamıyor anlamına gelir mi? Demek için bütün bunlar. Bizim kahramanımıza başta adamın ulan bana nostalji yapma diye ket vurduğu şey günümüz insanı işte. Ben Arif'i kötü adam yapma, antipatik adam yapma pahasına filmin önünde böyle bir duruş durdurttum ona. Diyor ki bana nostalji yapma. Devir o devir değil. Senin burada parçanı bulamazlar. Farklılıklara tahammül falan sıfır burada diyor. Bu şey demek. Bu şu demek değil. 60'larda farklılığa tahammül daha yüksekti falan değil. Yalnızca şu anın hissiyatı, farklılıklara tahammül yok diye bir söz kulağımıza çalınmıyor mu bugün hep? Farklılıklara tahammül 60'larda da yoktu ama robot ısrarla diyor ki ne kadar güzel yer burası. O hala ısrarla ben kahramanımı antipatik kılmak adına hep şey dedirttim adama. Bu filmleri biz çok izledik, bırak şimdi bunları dedirttim hep. Ve buradaki amaç şu. Kuru nostaljiye şüpheyle bakma. Onun için ben filmde yetkili bir ağızdan şunu söyletmek istedim. Hani kahramanlar şunu konuşuyor ya, iyi insanlar yalnızca filmlerde mi olur? Ben şunu söyletmek istedim. Kardeşim, iyi insanlar ve kötü insanlar her zaman her yerdedirler. Ve bunu ben söylesem kimse inanmaz Arif olarak. Robot söylese inanmaz ama Edison söylerse inanırlar.
Biz bu filmde tabii ki başta Cem Yılmaz ve arkadaşları, sanatçılar umudu en iyi şekilde aktarmış oluyoruz geleceğe, istikbale. Bu son derece önemli bir mesaj. Çok ince bir nüans ama bu son derece başarıyla verildi. Çünkü ben final sahnelerinde varım. O final sahneleri nasıl çekildiğini biliyorum. Son derece ince işlendi ve mesaj yerine gidecektir.
Orhan Veli'nin şiirinde Dalgacı Mahmut vardır. Hani biz uyurken gökyüzünü boyuyor her sabah. İşte Cem o şiirdeki, yani garip şiiri denilen dizelerdeki insanlar. Cem Yılmaz o. Onlar hayatla barışık. Onlar insanla barışık. Onlar adaletten yana, bir arada yaşamadan yana, güzellikten yana, gülümsemekten yana. İşte Cem o gülümsemenin kendisi zaten.
Üstadım kahveniz.
Demek bu kitap böyle yazıldı ha? Arif'ciğim seni yürekten tebrik ediyorum.
Sağ olun Ediz abi.
Ne kadar da doğru biliyor musun? Hakikaten iyi insanlar yalnız filmlerde değil, her zaman her yerdedirler. Aferin sana Arif.
Sağ olun hocam.
Arif kim geldi?
Edison! Ya. Ben demedim mi sana gün gelecek herkes Edison gibi konuşacak diye. <laughs> Hocam kahveden sonra çıkalım mı?
Tabii.
Nereye Arif?
<laughs> Sen bu film burada biter mi zannediyordun?
Hangi film?
Arif V 216.
Sol la si do mi fare. Bak 1 2 3 fare. Oturmuşlar bir yere. Milyon zade. Sol fa do re mi.
Yeter! Biz ayakta izleriz. Öyle gala olmaz olsun. Yeter ki halkımız izlesin.
Bazılarınız mizansen zannedebilir. Gerçekten biz ayakta kaldık. Bu inşallah bu bir işarettir. 14 ay önce planlamaya başladık. 14 aydır çalışıyoruz. Bugün sinema yazarlarıyla beraber bir izleme yaptık. Bugün de burada görkemli bir salonda izleme yapacağız. İlginize, alakanıza çok teşekkür ederiz.
Katmayın bu aşağı. Çek bir tane yeşe milyon zade. Telefonda dinledik. Onun içinde geldik.
Etmezsiniz.
Nasıl ne? Neredeyiz? Kilyos'ta. Niye geldik buraya? Ediz Bey'le mi koşacağım?
Yavrucuğum, ben çok koştum.
Dzeko'nun sana bir sürprizi var. Dzeko!
Ta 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 ta.
Pembe şeker. Pembe şeker bu. Aynısını yapmışsınız Arif. Merhaba.
Merhaba, ben 232. Arkadaş olalım mı?
Kavgayı yaprakların üstüne yazmak isterdim. Sonbahar gelsin, yapraklar dökülüp dağılsın diye. Nefreti karların üstüne yazmak isterdim. İlkbahar gelsin, karlar erisin, su olup aksın diye. Kini bulutların üstüne yazmak isterdim. Rüzgar essin, bulutları dağıtsın diye. Peki ya sevgiyi? Sevgiyi yeni doğmuş bebeklerin kalplerine yazmak isterdim. Onlarla büyüsün, bütün dünyayı sarsın diye. Sevgidir. Hayatın tılsımı sevgidir.
Yıllardır sinema yapan insanlardan hep duyuyoruz. Sinema kolektif bir iştir. Şöyle bir el ele tutuşalım. El ele tutuşalım. Ben bunu Inarritu'da görmüştüm. Tutuşalım abi. Tutuşalım. Tutuşalım abicim. Tutuşalım. Tutuşalım abi. Nerede? El ele tutuşalım. Gel gel gel. Bu iş öyle değil. Halay çekeceğiz, halay. Arkadaşım. Biz bu filmi yaparız dedik mi? Dedik. Yaptık mı? Yaptık. O zaman paydosu 1, 2, 3'ten sonra söylüyoruz. 1, 2, 3. Paydos! Helal olsun.